Maşallah.
Can. Maşallah.
Oraya gelmesin.
Arkada da var mı ahır Ömer? Maşallah.
Bu maşallah.
Ömer.
Efendim
Ha bunlar daha mı ufak?
Evet, bunlar biraz daha ufak.
Bunlar biraz daha ufak. Kaç tane var burada?
7 6.
Bismillahirrahmanirrahim. Bereketli olsun. 6 tane mi var?
Evet.
Şu kaç kilo gelir Ömer? Şu. Senin anlattığın bu muydu?
Buydu.
Bu değil mi?
Bana 420 430 kilo gelir.
Bu.
He.
Canlı.
He.
Geçer geç.
430. Gelir mi acaba o kadar? Bu 500'ü geçer acaba?
Ya koku bize gelir. Hangisi?
Bu.
Geçmez.
500'ü geçmez mi? Şu nasıl hacı abi?
450 falan vardır herhalde.
Hacı abi bak bu da olabilir.
Şimdi tane kapak açarsa bu tane 4 kişi iyidir.
4 kişi keseceksek iyidir değil mi?
4 kişi.
He. Bu tane adam başı 4 kişi.
Maşallah.
Amca.
Şu diğer ahır.
Dişini göstereyim sana.
He?
Dişini göstereyim sana.
Yok mal atmaz atmaz.
Ağzı mı?
Mal atmazsa ben böyle bir gün
Bu da benim çok hoşuma gitti Ömer. Şu ikinci var ya.
Ömer.
Dayı o has kaliteli zaten.
Bu kaç kilo verir bu? 650 gelir mi?
500'ü geçiyor. 650 geçmez de 500 var. 520 520 530 var.
500. Nedir bu baskül? 55 lira değil mi?
55 lira canım.
Şu anki belirlenen fiyat.
Ya bakın değil kardeşim ya.
Bakalım.
Fatih abi hiç girmeyelim içeri.
Hiç girmiyor, girmiyor.
Şuradan bir bakalım.
Ben bir gün başa üstümüze koku gelecek.
Şimdi misafirler de var ya.
Sana bir şey yok yok, bakın ya, gelin.
Ora mal azar.
Burası kaç kilo gelir Hacı abi?
Misafir başı mal azar olmuyor.
Burası kaç kilo gelir? 600-650 gelir mi? Fatih abi.
He?
600 600 650 gelir mi burası?
Öyle bak.
Yok, tanesi mi? 550 kilo.
550 yani 550 gelirse ortalaması 1100 çifti.
Bir ton 100 kilo.
Senin bu ahırın var ya.
Çok iyi.
Hı hı.
Bir ton yüz üstüne çıkar.
Rahat çıkar.
Çıkar abi, ben bura 1100'ün üstünde maşallah.
Eğer?
Ama bile gitsin bana.
Git git dayı git.
Gel sen öne ver Hacı abi.
Ben gel.
Ya şey ama yo yo sen gel.
Şimdi sen ben orası taşlarısın. Sen bile gel, o bile gel ben geçeyim.
Sen ne kadar korkakmışsın. Bir de kendini övüyordun.
Bu biraz.
Bir de kendini övüyordun.
Abi.
Yo yo maşallah maşallah.
Ses gözüne vurmamışlar. Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah. Bereketli olsun inşallah. Şöyle bir alayım hepsini. Yani ortalama burası 1100'ün üstündedir ben çifti, ben sana söyleyeyim.
Var, olmayan var. Bu var.
O tane satını da satıyor bana.
Bu var. Karşıda
Abi dana da olmamış. Abi dana da olmamış.
Vallahi var ya öyle kokluyorlar ki bunlar. Yabancı görüyorlar ya. Bak şu dana da çok iyi Fatih Hacı.
Maşallah.
Bu da iyi. Şu benim çok hoşuma gitti bak. Alaca var ya.
Yani şu anda var ya baba baba her 6 kişi keserse bunu keseceğiz.
He?
Şu var ya baba baba baba.
Siyah olan mı?
Bak altı var ya baba baba bu siyah beşik var ya.
He. Ha bu siyah kuyruklu beş.
Kuyruklu beşik.
He he.
Evet, onu mu keselim diyorsun?
6 olursa o, 4 olursa bir taraf.
Arası gel.
Tamam.
Bak gel buraya. Gel bakalım.
O diğer taraftaki bizim için çok iyiydi.
Evet gel. Gel bakalım şimdi buna göre konuşuruz.
Hı hı.
Bak.
Sonra bir şey var mı?
Oy maşallah.
Gel var amca.
Bunlar kaç? Bu var ya ben sana söyleyeyim.
Çık çık Fatih. Fatih bir çıkar çıkar mal azmasın.
Gel gel. O
Çekme gel gel.
Yok yok mal azar mal azar.
alaca da çok iyi Fatih abi. Sen onun yanındaki var ya Hacı abi.
Gel gel gel.
Geç geç bak Hacı abi.
Gel gel.
Geç bak.
Geç lan geç.
Ben geçmeyeceğim. Yok üstüm kokacak. Yeter bu kadar.
Gel. Gel gel.
Ben çekimimi yaptım. Allah hayırlı uğurlu etsin. Rabbim bereketli kılsın inşallah. Burası var ya ortalama Ömer Faruk.
Efendim?
Burası ortalama 1100 gelir.
Geçer.
He?
<laughs> Geçer.
Geçer 1100'ü değil mi? Maşallah. Buradan şey, bak şurası 900-950 kilo gelir.
Zaten bu 650 kilo geliyor. Gelir. Mesela bu maşallah bu yani
Yo, yo, hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden kaliteli. Ortalama efendim abi. Gördüm gördüm.
sen önüne gel.
Yo gördüm, gelmeyeyim gelmeyeyim.
Gelsene baba.
Gel gel ben tutuyorum.
Vallahi çok az yiyorlar Fatih abi gel sen.
Baba gelsene.
Yo ben korktum. <laughs>
Gel gel
Maşallah gel.
Gel gel bu varsa bu canım da var hadi.
Vurmuyor vurmuyor amca gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Işığı yaktın mı?
Yaktım ben.
Bir dakika hanım gel. Hanım şöyle şeylere bak. Bak bu da güzel. Ama bunlar ufak.
Şu.
İkinci.
Ha bu bizimki he.
Bu yandaki.
Maşallah.
Başka var ya.
Bunu 4 kişi mi keseceğiz?
4 de olur, 5 de olur.
Yok 5 değil. Aa evet. Hanım gelsene buraya. Fatih abi dur. Maşallah maşallah. Maşallah.
İyi mi böyle?
Vallahi çok güzel. İyi de söz mü? Yırtılmış etten maşallah. <laughs>
Yakışıklıdır da.
Evet evet.
Bak çekme.
Maşallah. Yok kaldırma daha Fatih abi. Maşallah baksana. Allah nazardan korusun. Çok. Bu yani bu 500'ün üstünde gelir.
Yalnız da bunda bir kapakları da böyle.
Ben size söyleyeyim. Bak göreceksiniz.
He?
Bu 500 kilonun üstünde.
400, 500'ü zorlar.
500 kilo.
500'ü bak daha 40 gün var. Bu
400
Ay.
520-530 kilo rahat gelir canlı.
Rahat 500 kilo rahat.
500 oralar.
Ufak hayvan ama full dolu.
Bak ama doludur çok.
Full dolu. Tabii çok dolu maşallah maşallah.
Ön arkası her yerde.
He?
Ön arkası her yerde.
Bir de çok güzel ha. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Fatih abi.
Hadi.
Bu biz bunu keselim.
Tamam.
Biz bunu
Sade et ya.